Bir gün Hızır Aleyhisselam'a bir liste verilir. Denir ki ey Hızır, bu elindeki liste falanca yerde sohbet anlatacak Allah dostunun sohbetine iştirak edecek güzel insanların listesidir. Allah'ı sevenlerin listesidir. Al bu listeyi, git o meclise ve o mecliste gelenleri bu listeyle karşılaştır, kontrol et ve bize bildir. Hızır Aleyhisselam listeyi alır, Allah dostunun sohbet anlattığı meclise saatinde gider ve oturur. Tek tek listedeki kişileri kontrol eder. Ama fark eder ki o sırada bir tanesi Allah dostu sohbetini anlatırken bir direğe yaslanmış uyumaktadır. Hemen o direğe yaslanıp uyuyanın yanına sokulur. Ufaktan ufaktan yaklaşıp yanaşıp dürter onu. Uyansana be adam. Direğe yaslanıp uyuyan adam şöyle gözlerini hafiften bir aralar. Kendisinin kim tarafından uyandırıldığına bakar ve tekrar kafasını direğe yaslayıp uyumaya başlar. Hızır Aleyhisselam şaşırır ve listeye bakar, adama bakar, tekrar dürter adamı. Uyansana be adam, burada koskoca Allah dostunun sohbetinde uyunur mu hiç? Direkte uyuklayan adam tekrar yerinden doğrulur ve gözlerini açar. Der ki beni rahat bırak. Ve tekrar kafasını direğe yaslar, uyuklamaya devam eder. Hızır Aleyhisselam bir daha dürter sinirli ve daha öfkeli bir şekilde, uyan dedim sana, Allah dostunun sohbetinde uyumaz, onu dinlesene. Adam tekrardan doğrulur, Hızır Aleyhisselam'ın gözlerinin içine bakar ve der ki, burada herkese senin Hızır olduğunu söylersem yakanı kurtaramaz. Beni rahat bırak, şurada biraz uyuklayayım. Karışma benim uykuma. Ve tekrar başını direğe yaslar, uyuklamaya başlar. Hızır Aleyhisselam şaşırmıştır. Hem Allah dostunun sohbetinde uyuklamıştır, hem de uyuklayan bu adam kendisine gelip o kısa sürede hemen gözlerinin içine bakıp onun Hızır olduğunu söylemiştir. Listeye bakar, listede adı yoktur. Allah'a Azze ve Celle'ye teveccüh eder, yönelir ve der ki ya Rabbi bu ne hikmettir. Bu adamın listede de adı yok. Hızır Aleyhisselam'a şöyle bir ses gelir. Şöyle bir nida. Ey Hızır, senin elindeki listede beni sevenlerin isimleri yazılı. Ama o uyuklayanı rahat bırak, o bizim sevdiklerimizdendir.